Valorant School'dan herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok ama çok özel bir seriyle karşınızdayım. Bugün fut Esports Heretics maçı var. fut Esports'ta tabii ki temsilcilerimiz var. Bir Türk takımı. Her maçta destekliyorum ama bu maçta desteklediğim tek bir taraf yok. Benim için kazanan kaybeden olmayacak. Çünkü karşıda Woot ve Riens var. <laughs> Biliyorsunuz Woot ve Y iki J benim eski oyuncum Young projesinden beri. O yüzden benim için inanılmaz değerli. Bugün yüzde yüz kazanıyoruz. Bir tarafı Şanghay'a, Çin'e, Masters'a gönderiyoruz arkadaşlar. O yüzden aşırı keyifliyim. Ben keyifli keyifli maçımı izleyeceğim. Kaybeden için üzülmek yok. Zaten üçüncü olarak gideceğini düşünüyorum bu maçın kaybedeninin. Fnatic Karmine Corp mağlubunun Şanghay'a gidemeyeceğini düşünüyorum. Tahminimi de bu yönde yapayım. Yine videonun sonunda kimin kazanacağını düşündüğümü söylerim. Biraz altını doldurmak istiyorum. Map'ler konusunda, oyunlar konusunda, kompozisyonlar konusunda. Böyle size ufak çerezlik maç önü hazırlamak istedim. Bu anı kalsın istedim. Bu maçın nasıl oynanabileceği ve işte bu maçın özel olması sebebiyle böyle bir video çekmek istedim. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, biraz çalıştım ben. O yüzden ara ara böyle ekrana bakabilirim. Notlarıma bakabilirim. Biraz üzerine yo- yoğunlaştım. Neler yapılabilir? Harita banlamaları nasıl olur? Bunları size aktarmaya çalışacağım. Şimdi bildiğiniz gibi fut Esports B B L'i en son iki sıfır yendi ve B B L'i playoff dışı bıraktı ve kendisinin de grup liderliğini garantiledi. Ben o maçın analizini yapacağım. Biliyorum sözüm var size. Hem teknik sebepler vardı hem sağlık sebepleri vardı. Çekemedim şu ana kadar ama çok hazır analizi. Yani analizi hazır, sadece çekeceğim, öyle söyleyeyim. Keyifli bir seri olacağını düşünüyorum. O B B L fut Esports serisinin analizi de, ama o analizden şimdi ben size paylaşmadım ama önden biraz bilgi vereyim. fut Esports'un çok net bir harita üstünlüğü vardı o seride. Çünkü B B L Esports dört haritayla iki tane turnuva oynadı. üç haritayı neredeyse oynamadı. fut Esports'ta genel olarak Breeze haricinde altı haritayı da oynayan bir takım dışarıdan baktığımız zaman. Bu nedenle zaten Lotus'u çok iyi oynuyor fut Esport. Garip bir anlayışları var ve çok iyi anlamışlar haritanın nasıl oynanması gerektiğini. Zaten iyi bir Lotus takımı ve onun haricinde zaten B B L'in de hem Lotus oynamadığını biliyorduk hem de Bind'ın kötü olduğunu biliyorduk. Ya B B L'de Bind'de hiçbir şey değiştirmeyince, aynı oyunu oynamaya çalışınca fut Esports direkt Bind'i seçti ve direkt bazı counter analizlerle çok rahat bir maç geçirdiğini düşünüyorum. Ne kadar bazı clutchlar etkilemiş olsa da. Onun haricinde fut Esports'un genel olarak Heretics karşısında biraz daha harita avantajı olduğunu söyleyebiliriz. İki arada bir derede kalmamın sebeplerinden bir tanesi fut Esports Breeze banlıyor başından beri. Sadece Karmine Corp maçında banlamadılar sanırım. Karmine Corp'ta zaten Breeze oynamıyordu. Ona güvenerek banlamamışlardı. Zaman zaman böyle rakibin en iyi haritalarını ban atabiliyor. B B L'e karşı Sunset banlayacağını işte biz önceden tahmin etmiştik kendi aramızda. Onunla ilgili bir, yine bir maç önü hazırlamıştım ama çekememiştim. Bu aralar böyle bir zaman sıkıntısı yaşıyorum. Ama Sunset banlayacağını biliyorduk. Sunset banlarsa B B L'de Lotus banlayacağını tahmin ettiğimiz için Bind seçer diye düşünmüştük zaten. Ben B B L biri seçer diye düşünmüştüm. Orada Icebox seçtiler ve aslında fut Esports'un da istediği oldu. Oraya çok daha detaylı bir şekilde ben başka bir videoda değineceğim. O videoyu kaçırmamak için şimdi abone olabilirsiniz. Biraz da Heretics'ten bahsedelim. Heretics Ascent haritasını hiç oynamıyor arkadaşlar. Bu sene hiç oynamadı. Ascent haritasının oynanmama ihtimali olan bazı maçlarda rakibin en iyi haritalarını banladığı oldu. Yanlış hatırlamıyorsam Navi maçıydı bundan bir önceki. Ascent haritasını Banlamamışlardı. Ya da Karmine Corp maçı da olabilir. Şu an şu an bakmadım ona. Eğer hafızam beni yanıltmıyorsa Karmine Corp maçında onlar da banlamamıştı. Karmine Corp'un biraz harita anlayışından harita seçimleri biraz daha tahmin edilebilir oluyordu. O yüzden rakip takım en iyi haritasını banlayabiliyordu. Genel olarak Ascent'e baktığımızda FUT Esports'un çok fazla oynamadığını söyleyebilirim. Ben Heretics'in şu anda Ascent konusunda bir risk alacağını düşünmüyorum. Ne kadar açık bırakmış olsalar da Woot geldikten sonra. Şimdi ona da biraz değinelim. Normalde biliyorsunuz Heretics geçtiğimiz Kickoff'ta ikinci olarak, E M A'nın ikincisi olarak Masters Madrid'de mücadele etti. O zamanlar Patitek vardı ve son üç mücadelede, daha doğrusu son iki lig maçında Woot Patitek'in yerine girdi on sekiz yaşını doldurduğu için ve Patitek'ten sonra ikide iki yaptı ve knockout maçında dün Navi'yi iki sıfır yenmeyi başardılar ve Lotus seçtiler. Evet, bu çok önemli. Çünkü zaten FUT da Lotus çok iyi oynuyor. Şimdi böyle baktığımız zaman Lotus'un banlanma ihtimalini ben görmüyorum. O yüzden videonun ilerleyen kısmında biraz Lotus üzerinden size yorumlar yapacağım. Tahtası üzerinden. Lotus'un nasıl oynanabileceğini, kompozisyon değişiklikleri olabilir mi olamaz mı? Onlarla ilgili çok ufak böyle tahminlerimi sizle paylaşmak istiyorum. Ama harita konusunda Sunset'in gerçekten kilit nokta olduğunu söyleyebilirim. Heretics anlayış olarak, harita anlayışı olarak nasıl Lotus'u FUT Esports anlayış olarak, makro olarak çok iyi oynuyorsa, taktiksel olarak Sunset'i de Heretics çok uzun zamandır gerçekten, yani o, tabii ki Kickoff'un başından beri çok iyi oynuyor. Yani kaybettiği maçlar var yanlış hatırlamıyorsam. Bu Heretics'in iki bin yirmi dört yılında oynadığı Sunset maçları sadece B B L'e kaybettiler. Bu B B L'e kaybettikleri hafta da gerçekten garip bir haftaydı. İşlerin yolunda gitmediği, Woot mu, Woot'un vizesi yetişecek mi, Patitek oynayacak mı, yani antrenmanları Woot'la mı yapıyorlar, Patitek'le mi yapıyorlar derken böyle gerçekten engamede olan bir haftaydı ve B B L'de o zamanlar galibiyetinden sonra bir momentum yakalamıştı. Ben normalde Sunset'i B B L'in kazanabileceğini açıkçası düşünmüyordum. O zamanki tahminlerimde de öyle düşünmüştüm. Ama baktığımız zaman Sentinels'e karşı burada kazandılar. Paper Rex'e karşı kaybettiler ama Paper Rex'in de garip bir kompozisyonu vardı, Sage'li. O yüzden aslında yine genel olarak mantıkta, makroda Heretics'in daha iyi oynadığını ama Paper Rex'in biraz değişik takım olduğunu biliyoruz zaten. O yüzden biraz sıkıntı yaşadığını görmüştük ve en son dördüncü haftada Liquid'e on üç ikilik çok net bir galibiyet aldı Heretics. Bu noktada biraz FUT Esports'a dönelim. FUT Esports'ta da iki bin yirmi dört yılında bu, bu sezon direkt e, kick-off mücadelesinde iki maç ve bir de Vitality'ye karşı o kaybettikleri maçta Sunset oynadılar. Hatta burada bir Deadlock tercihi gelmişti ve Deadlock'la alakalı analizi bir dedektif videosunda sizlerle paylaşmıştım. O videoyu da kartlarda bulabilirsiniz. Bu videoyu bitirin, ondan sonra gidin oraya. Bu perspektiften baktığımızda Sunset haritasının Respect Ban olarak FUT Esports tarafından geleceğini düşünüyorum. Zaten B B L son maçta B B L'e karşı Sunset banlamışlardı. FUT Esports'un Sunset banlayacağını düşünüyorum. Böyle baktığımız zaman Breeze açıkta kalıyor. FUT Esports şu ana kadar sadece Karmine Corp karşısında bir Breeze oynadı. Breeze haritasını Vitality'ye karşı kaybetmişlerdi. Zaten seriyi de kaybetmişlerdi. Yine çok iyi bir oyun yoktu Heretics'ten. O, o haftalarda tabii Heretics'in sürekli bir bahanesi var gibi geliyor ama Karmine Corp Masters'tan döner dönmez hemen lig aşamasına başladığı için böyle bazı şeyler çok fazla analiz ediliyordu iki takıma karşı. Çünkü bir şeyleri değiştirecek Pozisyon değiştirecek vakitleri yoktu gerçekten. İnsanların tatil yapacak vakti yoktu. Buradan e, Riot'u da bir eleştirelim yani schedule hakkında. Takvimi daha iyi yapabilirlerdi diye düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman en son Kickoff'a Navi'ye karşı kazanmış Heretics. Hatırlarsınız. Şimdi Woot geldikten sonra burada işte böyle belki bir double duelist, belki bir Woot'un da daha frag power'ının etkili olabileceği bir maç olabilir diye düşünüyorum. Eğer Heretics risk alıp Breeze seçerse, FUT Esports'un oynamadığını düşünerek, ben Patitek varken biraz rol karmaşası olduğunu, çok iyi sağlam bir şekilde Breeze oynanamadığını düşünüyordum. Ama Woot'tan sonra şu anki Heretics'e baktığımızda bence Heretics Breeze oynayabilir. O yüzden eğer Heretics Breeze seçerse şaşırmayın. Ama onun haricinde ben e, gerçekten hem FUT'un hem de Heretics'in seçeceği haritaların Breeze ve Lotus haricinde olacağını biraz düşünüyorum. Yani Bind, Split, Icebox üçlüsünden iki tanesini sanki ilk iki haritada görebiliriz gibi düşünüyorum. Lotus'u da iki takımda banlamaz ve üçüncü haritaya kalır gibi hissediyorum açıkçası. Öyle bir tahminim var. Ya da belki FUT Esports Lotus'u risk atmak istemez. Çünkü FUT Esports'un birkaç değişiklikle çok rahat bir Lotus haritası oynayacağını düşünüyorum açıkçası. İsterseniz biraz ona geçelim. Hani burada baktığımız zaman Ascent banlanacaktır. Sunset banlanacaktır. Burada baktığımız zaman Sunset banlanacak FUT Esports tarafından. Diğer taraftan da Ascent banlanacak. Lotus'un kesinlikle banlanmayacağını düşünüyorum ve genel olarak eğer Breeze seçmezse ilk aşamada kesinlikle ve kesinlikle banlanacağını düşünüyorum. Belki burada Breeze riskini almak yerine daha e, Split veya Bind gibi haritaları tercih edebilir. FUT Esports'un son zamanlarda oynadığı için bazı analiz roundları görebiliriz. Çünkü gerçekten Heretics'in analiz konusunda çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Navi'ye karşı oynadıkları maçın analizini yapacağım. Orada anlatmak istiyorum çünkü çok güzel detaylar var Heretics'in Navi'ye karşı hazırlan, hazırlanışıyla alakalı. Lotus seçerken seçmelerinin bir sebebi varmış. Bunu canlı izlerken çok net bir şekilde fark ettim. Amaçlarının ne olduğunu, Navi'nin nasıl bir gap'i olduğunu, zayıflığı olduğunu çok iyi analizlemişler. Üzerine çok iyi çalışmışlar. Lotus seçmelerinin sebeplerinden en büyük e, sebeplerinden bir tanesinin bu olduğunu düşünüyorum. Şöyle örnekler verebilirim. Navi'nin bazı bölgelerde çok zayıf oynadığını, diğer bölgelerde çok ağır tuzaklar kurduğunu biliyorduk zaten. İşte Brimstone'lu kompozisyonlar falan oynuyordu ve atak tarafında da daha execute odaklı kompozisyonlar oynuyordu. Hem e, Cypher'ı hem de Breach'i Heretics'in çok iyi kullandığını düşünüyorum. Lotus'a gelecek olursak ben diğer iki haritanın dediğim gibi Sunset ve Ascent haricinde herhangi bir harita olabilir. Yine ben Team Heretics'in burada Breeze seçmesi gerektiğini düşünüyorum. Bence B B L de seçmeliydi. Belki FUT da Breeze'e özel bir hazırlık yapmış olabilir. Böyle bir senaryoda Ben e, fut Esports'un Lotus tercihini kullanacağını ve bir ajan değişikliği yapacağını düşünüyorum. Çünkü Heretics'in Lotus maçı çok iç açıcı değildi. Yani Navi'ye bir hazırlık olduğu belliydi. Devamında oynadıkları makro oyunda bazı sıkıntılar vardı, gap'ler vardı. İsterseniz Lotus'tan biraz devam edelim. Baktığımız zaman iki tarafta da Cypher var ve özellikle fut Esports'un kompozisyonunda bir initiator olmadığını biliyoruz. Bununla ilgili videoyu da çekmiştim. fut Esports'un meta dışı kompozisyon oynadığıyla alakalı. E, o videoyu da kartlarda bulabilirsiniz. Özellikle bu kompozisyonun rakipte hani herkesin neredeyse oynadığı Killjoy'lu kompozisyonlara biraz counter olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü yani Killjoy'un Molotov'u, Alarm Bot'u çok rahat bir şekilde cNed'in Jett'i tarafından aşılabiliyordu. Rakipte bir Killjoy olduğu zaman çok net bir şekilde oynayabiliyordu Jett'i. Ama bugün öyle olacağını düşünmüyorum. Heretics'i karşısında eğer fut Lotus seçerse ben karşıda Benjyfishy'nin bir Cypher olacağı için ve aslında Cypher'la alakalı B B L Heretics maçından bazı sıkıntıları bahsetmiştim size. Dün bunları biraz aşmışlar gibi gördüm. Belki bunun üzerine konuşmuşlardır. Ama özellikle Benjyfishy'nin Cypher trapleri, defansta Cypher trapleri çok efektif bir şekilde kullanılmıyor. Yani onların takılan oyuncuları öldürecek şekilde, o tuzağa yakalananları cezalandıracak şekilde oynamıyor Heretics takımı ve Benjyfishy. Daha çok böyle yavaşlatmaya, daha in, info odaklı kullanmaya çalışıyorlar. Eğer bunu bu şekilde kullanırlarsa e, fut Esports için e, ekmeğine yağ bal sürmüş olur. Ama onun haricinde dediğim gibi yere atılan, özellikle Navi maçında bu B tarafında işte oynandığında daha info odaklı değil de daha öldürme taraflı, rakibin yakalandığında cezalandırılmasına yönelik bazı setuplar vardı Heretics'ten. Bu da aslında fut Esports'un oyun planını sıkıntıya sokabilir. Neden? Çünkü baktığınız zaman fut Esports'un Viper Molotov'u haricindeki Viper Molotov'u da üst tarafı vurmadığı için Cypher trap'ini kıracak hiçbir şey yok. Yani Cypher trap'ini elle kırmak, silahla kırmak zorunda bu kompozisyon oynarsa fut Esports. Bu da Heretics'i gerçekten çok güçlü bir konumda bırakır. Ben en azından en azından cNed'den bu maça özel bir Raze tercihi bekliyorum. Yani burada Jett yerine bir Raze tercihi yaparak kendi kompozisyonlarını oynamaya devam edebilirler. Biraz daha taktiksel olarak baktığımız zaman hani hangisi kazanır Lotus oynanırsa şeklinde biraz daha böyle genel bir yorum yapmak istiyorum. Özellikle iki takımda da iki tane çok önemli clutcher var. fut Esports'ta bildiğiniz gibi qRaxs ve Y iki J. Ya tabii ki diğer diğer ata kaptanı mister Fallen cned'in çok iyi clutch'ları var. E, aynı şekilde Heretics'te de çok iyi clutch'lar var ama baktığımız zaman ya sona kalanlar, çok kritik round olanlar fut Esports'ta qRaxs ve Y iki J, diğer tarafta da RieNs ve Benji diyebiliriz. Özellikle dün Navi maçında RieNs ve Benji'nin İnanılmaz clutch'ları vardı. Özellikle iki takımın da en dikkat çeken bir başka özelliği omuz omuza oynamaları. Çok yakın temasta oynamaları, trade mesafelerinin çok kısa olması. Bir oyuncu öldüğü zaman o oyuncuyu öldürenin cezalandırılma süresinin çok kısa olması iki tarafında zaten öne çıkan özellikleri. Bu da takım oyununu iyi oynadıkları anlamına geliyor. Ben yakın bir maç geçeceğini düşünüyorum. Yakın maç geçmeme ihtimali bir takımın çok fazla ekstra yapması anlamına gelebilir. Özellikle işte az önce bahsettiğim gibi burada Krax ve Y iki J'in, karşı tarafta da Riens ve Benji'nin alacağı clutch'lar, ya genel olarak takımın alacağı clutch'lar çok dikkat çekici ve kritik bir game changer noktasında olabilir diye düşünüyorum. Bu omuz omuza çok fazla oynanması, iki tarafında savunmayı diri tutmasının se- sebebi de işte sürekli trade olmasına se- sebebiyet veriyor. Yani takımlar oynadıkları yerde savaşmayı tercih ediyorlar. Bu nedenle çok fazla iki ve iki, üç ve üç görebiliriz. İşte bu roundların sonucuna göre kimin kazanacağı ortaya çıkacaktır. Ama özellikle geniş açıyla baktığımız zaman iki tarafın da A'yı inanılmaz bir şekilde site'dan savunduğunu söyleyebiliriz. A tarafında dün Navi Heretics maçında, yine bunu analizde size detaylı bir şekilde anlatacağım. Navi A tarafında sürekli tuzak kurdu Heretics'e. Heretics'in sürekli A çıktığı noktada Gekko ve diğer ajanların etkisiyle, özellikle Angel'ın oynadığı Gekko bayağı kritikti. Burada sürekli rakibin A çıktığı noktada, Heretics'in A çıktığı noktada sürekli onları cezalandırmaya çalıştılar ve Heretics'in de bunu bulduğu bir çözüm vardı. B, B'den sürekli Hobbit'i, bu Vent, Hobbit ne diyorsanız artık burada. Bu kapıyı direkt Angel burada oynamak için bu kapıyı round başında kırıyordu ve devamında burayı B'yi inanılmaz aktif oynadılar. Çünkü Navi takımında da B'yi aktif olarak tutan bir, biri yoktu. Bunun detaylarını o analiz videosunda vereceğim. Sadece biraz daha mantıksal olarak size anlatmak istedim. Çünkü FUT eSports takımı Heretics kadar ya da diğer takımlar kadar A tarafında bu kadar yoğun çıkan ve sürekli fight kovalayan, skill'leriyle outplay etmeye çalışan, tuzak kuran takımlar değiller. En azından önceki maçlardan gördüğümüz kadarıyla. O yüzden ben fight'ların, çatışmaların daha fazla site'larda çıkacağını düşünüyorum. Ve belki retake ve post plant pozisyonlarının çok fazla olacağını düşünüyorum. Özellikle bildiğiniz gibi hem FUT'un plant yüzdesi çok yüksek, Heretics'in plant yüzdesi çok yüksek. İki takım da atak tarafında çok fazla plant alıyor. Bu da onları çok fazla clutch pozisyonuna sokuyor. Dediğim gibi o yüzden ben site'larda iki tarafta da çok fazla fight bekliyorum. Bunu değiştirip biraz daha savunmayı ön tarafta kuracak takım belki bir şeyleri farklı kılabilir. Yani önceki maçlardan yola çıkarak bir şeylerin farklı olduğunu görebiliriz. Özellikle Cypher traplerini burada bahsettiğim gibi hem A'daki hem B'deki hem de C'deki Cypher traplerinden geçmek için Raze nade'ini kullan, kullanacaklarını düşünüyorum. Özellikle atak tarafında fut Esports'un. Çünkü şimdi Heretics'in Lotus seçme ihtimalini ben görmüyorum. Lotus'u fut Esports seçerse Heretics atak tarafında başlar diye düşünüyorum. Ve ikinci yarıda gerçekten e, fut Esports problem yaşayabilir eğer kendi kompozisyonları Jett'le çıkarsa. Cypher'ın burada işte Benjyfishy'nin atacağı ve sürekli her round değiştireceği Cypher trapleri çok değerli hale gelebilir. Ben bu şekilde düşünüyorum. Umarım Lotus oynanır. Ben çok keyifli taktiksel analizlerle dolu, counter play'lerle dolu bir Lotus geçeceğini düşünüyorum. İki takım da bu incelikte düşünmeye çok açık. İki takım da çok başarılı bir sezon geçiriyor. Tabii ki tekrar söylüyorum. Benim, ben, benim bu <laughs> maçta favorim yok. Yani normalde Türk takımlarını hep destekliyorum. Ama bir tarafta woot RieNs, bir tarafta fut Esport. Kazanan Şanghay'a gidecek arkadaşlar. O yüzden çok kritik bir maç olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bugün bu güzel seriye özel Şanghay maçına hangi Türk gidecek, hangi Türkler gidecek hatta RieNs ve Woot'lu Heretics mi yoksa temsilcimiz fut Esports mu Masters Shanghai'a gitmeye hak kazanacak ve Upper finaline çıkmaya hak kazanacak. Canlı izlemenizi tavsiye ederim. Bu anlattıklarımı maç içerisinde yakalamaya çalışmanızı tavsiye ederim. Gerçekten bir şeyleri bildiğiniz zaman rakibin ne yapabileceğini, nasıl oynadığını genel hatlarıyla çok detaylı olmadan bildiğiniz zaman maçlar çok keyifli oluyor. Benim yani günlük hayatımın büyük bir bölümünde maç izlerken keyif almamın yegane sebeplerinden bir tanesi bu zannediyorum ki sürekli düşündüğüm için, tahmin ettiğim için çok keyifli oluyor. Kendimle çelişiyorum bazen. Umarım iyi olan kazanır. Umarım çok yakın bir maç geçer. Çok güzel bir maç izleriz ve hak eden gider. Hak eden kazanır. Ee, dediğim gibi bu haritanın, bu serinin mağlubunun, ben Karmine Corp Fnatic mağlubunu yeneceğini ve üçüncü olarak Şanghay'a, daha doğrusu lower finale çıkacak ikinci veya üçüncü olarak Şanghay'a gideceğini düşünüyorum, inanıyorum, umut ediyorum, umut ediyorum. Ee, iki tüm oyunculara, tüm ekibe, emeği geçen herkese başarılar diliyorum. Gerçekten herkes çok emek veriyor ve Masters Shanghai'a gitmek önemli bir olay. Biliyorsunuz Woot gidememişti on sekiz yaşında olmadığı için Madrid'e. Ee, onun da gitmesini çok istiyorum. Yetujey daha önce bu arada Eylül, Eylül Ekim aylarında bir Red Bull turnuvası oynanmıştı ve orada fut Esports, daha Heretics yeni kurulmuştu. Ee, orada İstanbul'da oynanan turnuvada Tokyo elemesini kazanmayı başarmıştı. Bir uluslararası turnuva öncesi ikinci bir rövanş olacak Heretics için. Tabii ki Kickoff'ta Heretics'te fut oynamıştı ve Heretics oradan Kickoff'tan çıkmayı, Masters Madrid'e gitmeyi başarmıştı. Dediğim gibi iki takım da denk olduğunu düşünüyorum. Yakın maçlar geçer diye düşünüyorum. Ee, biraz uzatmış olabilirim. <laughs> İki takıma da ben tekrar başarılar dileyim. Heyecanımı maruz görün. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.